Evet. Elazığ'ımız için çok önemli olan, Elazığ altyapısı ile ilgili olan ihale sürecimizin üçüncü ve en önemli etabı olan ileri biyolojik atık su arıtma tesisi ihalesini gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Sürecimiz şu an itibariyle on bir itibariyle e, sonlandı. Teklifler verildi. Birazdan tekliflerimizi canlı yayında e, herkese açık bir şekilde ilan etmiş olacağız. Ancak bundan önce altyapı ihalemizle ilgili, altyapı süreciyle ilgili vatandaşlarımızın bilmesi gereken birkaç hususun altını çizmek istiyorum. Öncelikle burada canlı yayında bizleri takip eden Elazığ vatandaşlarımıza saygılarımızı sunuyoruz. Elazığ için, şehrimiz için çok önemli olan dediğimiz altyapıyla ilgili süreç tabii ki kolay bu noktalara gelinmedi. Bu süreçte çok büyük emekleri olan, çok büyük gayretleri olan kişiler, kurumlar elbette ki vardır. Tabii bunun başında bir Elazığlı olarak teşekkürlerin en büyüğünü Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'na yapmak istiyoruz. Çünkü hiçbir siyasinin girmeye cesaret edemediği altyapıyla ilgili projeleri imza atarak ve bunu da seçimden önce de yine deklare ederek siyasetime de mal olsa yine de ben bu altyapıya gireceğim diye bir taahhüdü vardı. Bu herkesin, hepimizin malumu. Ve gerçekten göreve başladığı ilk andan itibaren canhıraş bir şekilde bunu gerçekleştirmek adına çok büyük gayretler sarf etti. Gerek projelerin revize edilmesi, gerek kaynakların çıkarılmasıyla ilgili. Çünkü başkanımız da çok iyi biliyordu ki artık bu altyapı bu şehri taşımıyor. Yaklaşık kırk yıl önce yapılmış olan altyapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu süreci başkanımız gerçek anlamda çok iyi yöneterek kaynağın bulunması noktasında, oluşması noktasında yine Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum Bey'in çok büyük gayretleri oldu. Buradan kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Bu süreci takip eden, süreci yöneten İlbank Genel Müdürümüz Sayın Yusuf Büyük Bey'e, Genel Müdür Muavinlerimiz Emrah Baydemir Bey'e ve ekibindeki daire başkanımız uluslararası dış finansmanla ilgili e, birimin başında olan Şevket Altuğ Bey'e, yine İlbank'ta e, ne olursa olsun her an yanımızda olan, desteğini bizden esirgemeyen şey, hemşerimiz, Genel Müdür Muavinimiz Sayın Selahattin Özsoy Bey'e ve Elazığ'daki Elazığ İlbank Bölge Müdürü Celal Bey ve yine ekibine burada ben teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bu süreçte çok büyük gayretleri oldu, çok büyük destekleri oldu. Ama söylediğimiz gibi altyapıyla ilgili bu güçlü irade ve duruşu ortaya koyan başkanımızın elbette ki direktifleri, talimatlarıyla da bu noktaya gelindi. Yine malumunuz biz altyapıyı dört parçaya böldük. Bunun birinci ve ikinci etapla ilgili olan ihale süreçleri bundan yaklaşık beş ay önce gerçekleştirdik. bir Temmuz ve yine Ağustos aylarında birinci ve ikinci etap ihalelerimizin, sonuçlanan ihalelerimizin yer teslimlerini, teslimlerini yaparak sahada çalışmalarımıza başladık. Bu çalışmalar e, tabii hızlı bir şekilde devam ediyor. Altyapı dediğimiz gibi meşakkat isteyen bir iştir. Gerçekten vatandaşımıza olumsuz yönde etki eden kalemlerdir. Ama yapılması da e, zorunlu olan bir gerçektir. Sahada yapmış olduğumuz çalışmalarda vatandaşlarımız şunu çok iyi görmekte. Evet, biz içme suyunu kullandığımız boruların durumu bu muydu diye ve bunu da kendi kendilerine ve bize de soruyorlar. Evet, gerçekten de bu hale gelmişti. Dolayısıyla altyapının ne kadar önemli olduğu, ne kadar öncelikler içerisinde birinci sıraya konulması gerektiğini vatandaşlar da sahada bunu çok net olarak görmekte. Dolayısıyla burada vatandaşlarımıza da çok büyük teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu saha çalışması sırasında göstermiş oldukları sabır, göstermiş oldukları anlayıştan dolayı ve yine sahada çalışırken şu anda birinci ve ikinci etap çalışmalarını başlattık dedik. Hangi mahallelerimizdi? Onu da tekrardan kısaca söyleyelim. Rızaya Mahallesi, Fevzi Çakmak, Yıldız Bağları, Yeni Mahalle, İzzet Paşa, Zafran, Karşıyaka, Kızılay ve Sürsürü mahallelerinde bu iki etapın çalışmalarına başladık. Şu anda sahada çalışmalarımız devam ediyor. Tabii mevsimsel olarak biraz yavaşladık. O da gayet normal. Burada da muhtarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok ciddi anlamda burada sahada bize katkı veriyorlar. İşi yapan firmalarımızla, yine işin kontrolü olan arkadaşlarımızla birlikte sahada tek tek dolaşarak bu sürecin sağlıklı bir şekilde yürütülmesiyle ilgili çok büyük destek veriyorlar. Ben buradan muhtarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum ben.
Birinci ve ikinci etabı yaptık. Şu anda yine üçüncü etap ihalesini e, gerçekleştirmek üzereyiz. Bu da yine şehrimizin en önemli bence öncelikleri içerisinde birinci sırada yer alan atık su arıtma tesisiyle ilgili ihalemizdir. İnşallah hayırlı bir şekilde onu da sonuçlandırmış olacağız ve hızlı bir şekilde de iki yıl içerisinde bitirmesi öngörülen bir projemizdir. Hayata geçirmiş olacağız. Dolayısıyla hem çevreyi etkileyen ve aynı zamanda bizim Fırat Havzası dediğimiz kısmı etkileyen, birçok ili etkileyen önemli projelerden bir tanesidir. Tabii ki bu projenin oluşmasında hani kolay bu hale gelmedi. Projelerin oluşmasında, o sürecin takibinde ve yine süreç bittikten sonraki sahadaki kontrolü yapılmasında da yine ilgili müdürlüklerimiz, Su Kanalizasyon Müdürlüğümüz, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüz ve kendi ekipleriyle birlikte bu süreci canhıraş bir şekilde takip ettiler ve süreci halen daha yine aynı şekilde müdürlüklerimiz yürütüyor. Bu noktada ben kendilerine ve ekiplerine de teşekkür ediyorum ben. Ee, İnşallah dediğim gibi bu sürecin üçüncü etabını bitirmiş olacağız. Son bir etabımız kalıyor. O da üç Ocak'ta yapacağımız e, üçüncü etap altyapı ihalemiz. İhalemizi gerçekleştikten sonra üç Ocak'ta yapacağımız ihalede gerçekleştikten sonra da e, altyapıyla ilgili bu süreçlerin tamamını bitirmiş olacağız. Ve ondan sonra da yine hızlı bir şekilde sahada çalışmalarımıza başlayarak e, kazasız belasız bir şekilde bu süreci sonlandırarak bittikten sonra da bunun gururunu bütün Elazığlılar olarak hepimiz inşallah yaşamayı nasip eder Rabbim bize. Ee, dediğim gibi burada gerçek anlamda çok büyük işler yapılıyor. Başkanımızın gerçekten otuz yıldır konuşulan ama yapılmayan işler dediğimiz ne kadar iş varsa bunları bir bir sahaya döküyoruz. Bir bir bunların uygulamasına geçiyoruz. Ee, altyapı ihalemiz de bunlardan en önemlisidir. Ee, İnşallah bu süreçte dediğim gibi kazası belası bir şekilde sonlanır. Ben e, bu nedenden dolayı hem bu anımıza tanıklık eden, tanıklık etmemize vesile olan Elazığ'ın çok değerli e, basınımıza da teşekkürlerimi arz ediyorum. Vatandaşlarımıza, Elazığ'ımıza, kurumumuza da e, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Süremiz doldu. Buradan gelen teklifleri açabiliriz.
Açtım başkanım. Yaklaşık maliyet teklifleri üç bin.
Evet, yaklaşık maliyeti okuyoruz.
Okuyoruz.
Evet. Evet.
Elazığ Belediyesi İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi, işin adı Biyolojik Azot ve Fosfor Giderimli Uzun Havalandırmalı Aktif Çamur Projesi yapım işi. İşin yaklaşık maliyeti dört yüz elli dört milyon yetmiş beş bin sekiz yüz seksen dokuz Türk Lirası. dört tane teklifimiz, pardon üç tane teklifimiz geldi. Bu tekliflerimizi okuyoruz. Ziver İnşaat Taahhüt Madencilik Turizm Pazarlama Sanayi Ticaret Anonim Şirketi
beş yüz yirmi üç milyon.
beş yüz yirmi üç milyon beş yüz yirmi üç bin beş yüz yirmi üç Türk Lirası.
beş yüz yirmi.
R S M Madencilik Enerji İnşaat ve Turizm İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi altı yüz altmış dokuz milyon beş yüz altı bin üç yüz altmış beş elli yedi kuruş. Kuzu Toplu Konut İnşaat Anonim Şirketi sekiz yüz on dokuz milyon elli altı virgül elli altı kuruş. Evet. Üç tane teklifimiz bulunmakta. Tabii işin bu sürecini tamamlamış bulunmaktayız. Bundan sonraki aşamada da yine bunların değerlendirmesi yapılıp ondan sonra da nihai kararı ihale komisyonu olarak vermiş olacaktır. Ben tekrardan yapılan bu ihalenin ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, tekrardan burada bize canlı olarak da tanıklık eden Elazığ vatandaşlarımıza da saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.